Merhaba arkadaşlar, BMC'den herkese merhaba, ben Mertcan. Bugün Freedom Fighter'a devam ediyoruz ve benim de kuzenim var. Ama da Batu bakalım bu sefer. Batusuz bir video olacak. Yani ben Batusuz bir video çekiyorum bu sefer yani. Yarın bana bir sürprizi varmış.
Nasıl be? Ha, BMG Gamers var. Yeah. Bak şimdi botanik bahçesine gidiyoruz. Pardon, oyunun sesi çok. Pardon. Options, sound. Bayağı bir kısalım mı? Efekt 50 yapalım. Yani hepsine 50. Şimdi bu var da bunu yapmak varken. Bakalım oyunun sesi iyi ya bence. Ya benim sesimi çok duymuyorsanız. Y map diyelim. Nereye? Police station'a gidelim bir. Nereden çıkalım? Buradan çıkalım. Enter location, change me. Enter location girelim. Ve police station Brooklyn. Wow, Brooklyn'deymiş. Gidelim. Ben video yani kaç dakika olduğunu falan bilmiyorum. O yüzden hemen geçecek kendi kendine. Bakın burası yanık. Ölmüş gebermiş. İnşallah burada yoktur. Yorum varmış. Gebertin. Geçen bölümde ben buradakileri öldürdüm ya. Ne yapıyorsun be? Onun ses çok ya. Benimkini duyamayacaksınız. Ben bunları hepsini 30'a getireyim en iyisi. Yani artık bundan sonra da olmazsa yuh. Yani bir bakalım. Nişancılık yeteneğim o kadar iyi değil. Gördüğünüz gibi. Ama onların nişancılık yeteneği çok iyi, onu söyleyeyim ben de. O medik medik medik. Ah, başka medik de varmış. O medkit medkit medkit. Medik diyorum ben de ya, medkit. Oo iyi geldi o. Onu söyleyeyim, iyi atıştı. Ah, ah. Hangisi çıkacak, geber. Sen de çık. Sen de çık da seni de geberteyim. Bununla gebertebilirim. Tekliyle vurması daha eğlenceli.
Ne diyor? Şeye, polis şeyine gitme diyor. Ne diyor? Ah siktir. Çok gel. Ah siktir. Of ya, çok kötü yedim ya. Şimdi en baştan. Kızlar ölmek istemez. Üzgünüm. Fail yani, ne diyeyim. Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım ama koşma var mı yemedim. Koşma varsa söyleyin. Yani söylemeyin de yazın yorumlara. Hey. Oha. Puf, gebert. Of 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 of. Çok zor durum ve medikleriz kendimizi. Bu ne lan? Yine filmler gelmiş. Medik. Ha, medkit pardon, ne mediği ya? Ozan kolunu çeker misin? Yanında kardeşim var. Ah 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 ah. Hadi hadi, erkek adam gibi dövüş. Kendim medkitleyeceğim şimdi. Headshot tamam. İyi şimdi. Tamam. Beni görürlerse benim işim biter. O yüzden. O. Yandı mı? Oo bak biri de geçti oraya da. Neden tek duvarken şey kullanıyorum ki? Söylemediği sürece sorun yok da. İnşallah beni görmezler. Görüyor ya. Bak şimdi bir kişi daha orada. Ben şuraya şöyle fırlatırsam. Bak yine bak nereye geliyor ya. O kadar ezik mi fırlatıyorum ya. Biri var dedi lan Türkçe. Oh siktir.
Burayı böyle bombalardım. Hiç bombalamıyor. Yandın. Yandın. Kandırdım naz yarim. Kandırdım naz yarim. Naz yarim. Oh my god. Oh my god. Oh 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 oh. Medikle kendini. Koş medikle. Üzgünüm, çok medik kullandım. Ve saat kaç bilmiyorum. Gözlerim çok acıyor. Evet, hala ne kullanıyorum? Tekliyim. Ha. Kandırdım Nancy. Üç vuruşta çiçek. Kandırdım. Kırdı. Lan lan. Aa! O da ananı ananı. Sen ne yapıyorsun yanımda? Ay bak bir daha. Ah ah ah, götüme soktu mermiyi. Kanır. Ka ah gel git tat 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 tat. Gel lan. Sen ne yapıyorsun salak Osman? Ben buradayım. Oh, oh my god, oh my god. Arıyoruz. Çık, çık, çık dedim lan, çık dedim lan. Çık dedim lan. Yanımda bak biri var. Sen ne yapıyorsun? Ağzını bunu kırarım lan. Biri çıktı gibi gördüm. Sen gördün mü Melih? Bak otobüs de geldi bir tane. Bence ona bineceğiz. Ya da bir yere gitti. Bir şey geldi, bir yere gidiyor. Çünkü araba sesi duydum. Sen ne yapıyorsun? Aptalos. Bu ne yapıyor? Aptalos. Medikle abim kendine. İçeride çok medik var. Çok medik. Aa bak çok medik kullanıyorum ya. Of. Aman koruma. Kafam medike girerim ha. Ne yapıyorsun lan? Inventory full diyor. Ben de boşaltırım. Kim harçlanıyor lan bana? Anana gireceğim yemin ediyorum. Nerede?
Medikit kullan. Uf, ölüyordum yemin ediyorum bak. Inventory full diyecek, tamamdır. Bunun arasında da medikit olmalı ya. Bok gibi yerlere gideceğiz, görürsünüz. Arkadaşlar video aniden bitebilir. Ben bir daha başlatırım. O yüzden görmeyince anana geleceğim yemin ediyorum bak. Of siktir. Ne geliyorsun öküz? Sana gelme dedim. Bir daha bomba atan ebesini ellerim yemin ediyorum bak.